Bize güzelmiş gibi, faydalıymış gibi sunulup arkasından insanları yönetim altına alıp istedikleri ses çıkartmayan bir toplum istiyorlar. Kendi istedikleri gibi tam kontrol.
Tam kontrol. Tam kontrol.
Bunların yeryüzünde hüküm sürebilmesi için ihtiyaçları olan ortam radyoaktif ışımanın olduğu, kuraklığın ve sıcaklığın olduğu bir ortam. Ancak öyle bir ortamda varlıklarını sürdürebilirler. Burası kesinlikle bir realite değil. Burası bir illüzyon alanı. Buraya bir sınav için geldik ve burada tembellik ederek, zihnimizi boş şeylerle doldurarak, başkalarının yönetimine kendi zihnimizi teslim ederek bu sınavı kaybedecekler. Ben kendimi katmıyorum, kaybetmeyeceğimi bildiğim için. Senin de öyle olduğunu düşünüyorum. Ama çoğu insan maalesef bu sınavları kaybedecek.
Son nefesimiz belli değil hocam daha. Son nefesimiz inşallah öyle gideriz ama daha son nefes sıkıntı. Böyle hissediyoruz şu anda ama inşallah
İnşallah. Yani şu an gidersek diyeyim en azından. Şu an gidersek İnşallah öyle.
son nefes.
Yani daha önümüzde Allah çünkü burada bir sınav dünyası ve bu sınavı aslında biz talep ediyoruz. İşin enteresan yanı da bu. Yani bu dünyada tekrar cennet makamını kazanmak için, o yüksek frekansa ulaşmak için sınavı tercih edip gelenler bizleriz. Ve bu geçici alan içerisinde negatif, çünkü sen de çok iyi biliyorsun Kur'an'dan ki sağından solundan gireceğim, önden arkasından gireceğim, sana gelmekte olan yol üzerine duracağım. Sana yönelmiş olarak bulamayacaksın sen kullarını. Çünkü nelerle oyalıyor? Yani dünyevi olan pek çok şeyle oyalıyor, korkuyla oyalıyor ama oyalıyor ve ömür belirli bir süre sonra bu bitecek.
Hı hı.
İşte bittiğinde tüh ve vah dememek <laughs> gerektiğinden dolayı bu zihni, Allah'ın verdiği bu mekanizmayı sağlıklı bir şekilde kullanmak ve kendi irademizde altında tutmamız gerekiyor. Ama çok ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Su uyur, şeytan uyumaz.
Kesin.
Uyumuyor.
Şimdi bilinçaltı konusu var. Aslında çok önemli bir konu. Biraz zaten girdik. Yani nasıl kontrol edilebilir derken bilinçaltını konuşmadan olmuyor. Zaten asıl kullanılan yer bilinçaltı. Yani bilinçli zaten biz kontrol edebiliyoruz zihnimizde ama bilinçaltı farkında olmadan alabildiğimiz şeyler. Bilinçaltı hani nedir ne değildir falan yüzeysel aslında girdik ama isterseniz o konuya girelim. Şu birkaç cümleyle bir açıklamış oluruz ama başkası tarafından hani kontrol edilebilir mi ben aslında sormak istiyorum ama zaten başından beri şu an anlattığınız zaten bizim haricimizde yapan insanlar bunlar.
Evet.
Yani bizim zaten bilinçaltımızı kontrol etmek için yaptıkları. Dolayısıyla sonuca ulaştığında istedikleri şeyleri yapıyor mu bazı insanlar? Yapıyorlar. Demek ki kontrol ediyorlarmış çıkıyor biraz da. Onu dinleyelim sizden.
Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi bizim zihnimizin büyük bir oranı bilinçaltıdır ve bilinçaltı bizi yönetir. Bilinçli zihin seçer, bilinçli altı inanmış olduğu inançtan kastım dini inanç değil. Neyin olacağına veya olmayacağına kendisi hakkında ve hayat hakkındaki inançlarını gerçekleştirir. Korktuklarını başına getirir. Ama etrafta korku empoze edilen birçok bombardıman halinde programlar, haberler, sözler, yayınlar doluyken bunlara kişi kendisini açtığı için bu korkuları alır ve bunları deneyimlemeye başlar. Mesela yakın zamanda bir arkadaşım, ay çevremiz çok daraldı, Covid olacağım, eğer böyle giderse Covid olacağım diye diye kendini Covid yaptı. Yani bu yaymış olduğu frekansla bunu çekti.
Hmm.
Biz şuna dikkat etmeliyiz. Bizim bilinçaltımız evet yönetilir ve çok güzel yönetilir. Hiç kişi anlamaz bile çünkü çok akıllıca yönetilir. Yayılan frekanslarla, yapılan kodlu sözlerle, belirli sembollerle, verilen duygularla, korku, endişe, acı, çünkü negativitenin beslendiği duygu bunlardır. Bu duygularla bizleri çok güzel yönetirler ki mesela işte nasıl çıkarlar biliyor musun? Zaten sen de mutlaka biliyorsundur. Size bu işin faydası var diye çıkarlar. Bir daha altını çiziyorum. Herkesin düşünmesini istiyorum. Sizin için biz bunu yapıyoruz. Bu işin size faydası var diye söylerler. İşte belirli kimyasalların, belirli teknolojilerin ki bunların içerisinde şu anda günümüzde Neuralink var. Sizin işte felçli olanları ya da engelli olanlara yardım etmek için, sizin sağlığınızı takip etmek için, işte size işte bilgilerinizi toplamak, işte sizin sağlığınızı daha iyi bir platforma taşımak için yapıyoruz bunları diye size, bizlere gelirler. Böylesi durumlarda niye bunu yapıyorlar? Yani niçin yapıyorsunuz diye insanların bir sorgulaması gerekiyor. Teknoloji çok olumluya da kullanılabilen bir şey. Yani evet gerçekten Neuralink'le bunu sadece bunu yapıyor olacaklarsa, yani hastalıkları tedavi etmek ve insanları gerçekten daha kaliteli bir şekilde depresyondan uzak yaşattırabilecek bir şekilde vaat ettiklerini gerçekleştirmekle kalıyor olsalar amenna.
Evet.
Ama arkasına baktığımız zaman pek çok olan şeyde ki günümüzdeki şu anda yaşadığımız Covid dönemi içinde ben bunları aynı şekilde düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman
Teknolojiyi dövmüyoruz biz. Teknoloji evet insanlığa faydalı ama o teknolojiyi kimin yaptığına bir bakalım diyoruz.
evet.
Bir yargılayalım, bir soralım nedir, ne değildir, altında ne vardır, sorgulayalım diyoruz. Kesinlikle dövme yok çünkü faydalı, biraz önce dediğiniz gibi. Yani birçok programda ben de işledim.
Evet, felçli bir hasta var ya da kolunu oynatamıyor, bacağını oynatamıyor. Belli malzemelerle, belli kablolarla, belli teknolojik aletlerle oynattığı ortaya çıkıyor. Gösteriyorlar zaten. Yani kendi de çok mutlu, çok da memnun oluyor. Ama orada kalacak mı, kalmayacak mı bunu bilmiyoruz. Arkasından neler gelir bilmiyoruz. Şimdi işte nanobotlar var. Nanobotlar da vücuda kanser taraması yapılacak diye çıktı. 2015'te çıktı aslında. Daha öncesi de var ama şu an aktif olarak başladığı tarihler. Nedir? Vücuttaki belli işte mikropları, belli virüsleri ortaya çıkarsın, müdahale edelim tarzında çıktı. Ama vücuda siz bilmediğiniz bir şey sokuyorsunuz. O bilmediğiniz şey yarın sizin Azrail'iniz tırnak içerisinde olabilir. Çünkü dışarıdan bir müdahale ile çalışıyor. Dışarıdan müdahale edilmesi demek sizin haricinize birinin sizin vücudunuza müdahale etmesi demek. Tabii o konu uzayacak gidecek. Ben onu ta Elon Musk'ın uydularına kadar bağlıyorum. Oralardan neler gönderecekler bakalım, kim bilir.
Yani, evet, evet.
Onlar da sıkıntılı şeyler. Evet, teknolojiyi dövmüyoruz ama bir sorgulayalım diyoruz her seferinde.
Tabii bir bıçağı bir yemek için de kullanırsınız, adam da öldürürsünüz, operasyonda da kullanırsınız. Teknoloji gerçekten güzel bizler için eğer konfor ve sağlık sağlayacaksa ama bunun art niyeti olan çalışmalar hakkında pek çoğumuzun artık haberi var. Yani bize güzelmiş gibi, faydalıymış gibi sunulup arkasından insanları yönetim altına alıp istedikleri ses çıkartmayan bir toplum istiyorlar. Kendi istedikleri gibi tam kontrol.
Tam kontrol. Tam kontrol.
Yani korkuyla bastıracak ya da ataletsiz konuma getirecek, artık uyuşmuş, hiçbir şeyle mücadele etmek istemeyen, buranın bir sınav alanı olduğunu unutmuş olan, ot gibi yaşayan bir grup yaratmak istiyorlar. Zaten bir de insan bu negativitenin en büyük düşmanı insan ve insan ırkını da zaten düşürmek, sayısını azaltmak istiyorlar. Daha rahat bir şekilde kontrol edebilecekleri bir alanda. Tamamen yok etmeyeceklerdir. Yani düşünsenize mesela bir sürü inek var her yerde. Bütün inekleri yok eder miyiz? Bizim de ihtiyacımız var. Onların da bize bakış açısı öyle bir şey. Çünkü negatif varlıklar süptil bedenlerdir ve radyoaktif ışımaya içerirler. Dolayısıyla bunlar çeşitli çeşitlidirler. Yani tek bir tip de değiller. Bunların yeryüzünde hüküm sürebilmesi için ihtiyaçları olan ortam radyoaktif ışımanın olduğu, kuraklığın ve sıcaklığın olduğu bir ortam. Ancak öyle bir ortamda varlıklarını sürdürebilirler. Bu nedenle şu anda ozon tabakasının delinmesi, kuraklığın gelmesi, iklimlerin bozulması, bunlar aslında insan eliyle yapılmış, yapılmaya da maalesef devam edilen bir durum olduğunu düşünüyorum. Araştırmalarım sonucunda ben buna varıyorum.
Çünkü insan eliyle aslında onların beyin frekanslarımızı ellerine geçirerek insan eliyle aslında yeryüzünü imha ettiriyorlar. Bunu yapanlar da insanlar oluyor. Yani insan imha ediyor ama almış olduğu frekanslarla bunu gerçekleştiriyor. Niye? Çünkü kendi zihnine hakim değil. Çünkü neyin doğru, neyin yanlış olduğunun ayrımına varmamış, varsa bile umursamamış. O yüzden hani şu anki yaşadığımız durum insanoğlunun gerçekten kendi ürünü. Çünkü etik değerlerinden uzaklaşan, doğaya saygı göstermeyen, canlılara saygı göstermeyen ve korumaya çalışmayan bir insan ırkıyız ve şu anda bu insan ırkı maalesef çok ciddi kayıpta gözüküyor ve toparlanmazsak kayıp da daha devam edecek gibi gözüküyor.
Şu anki virüsü bu söylediğinize bağlayabiliriz o zaman. İnsan eli dediniz.
Tabii bilinçli. Evet, ben bilinçli bir çalışma olduğunu düşünüyorum bütün bunların. Çünkü çok rahatlıkla herkesin boynunda bir kement var. Gir, çık, şunu yap, bunu yap, yönetiliyor. Şimdi şu çıktı. Hayda, bütün herkes koşturuyor oraya. Bir dakika durun, ne oluyor, ne bitiyor? Niye bunlar oluyor? Yani sorgulayan zihin istenmiyor. Biz sorguladığımız zaman da bizlerin karşısına bile düşmanlar çıkıyor. Niye sorguluyorsun? Niye insanlara sorgulattırıyorsun diye. Halbuki akıl, fikir, irade halife olarak inşa edilmiş bir yapıyız biz. Sorgulayacağız tabii ki, düşüneceğiz. Ama düşünme, eylemi, komutları yerine getir, robot gibi yaşa ki zaten artık bunu da yapmaya başlıyorlar.